Evet. Şimdi komodin çiziminde birinci etap çizimimizi tamamladık. Topsolid'in AutoCAD'den veya AutoCAD benzeri programlardan farkı tamamen parametrik olması. Yani ölçüleri istediğimiz şekilde değiştirmek. Nasıl? Komodin çizimine başlarken hatırlarsanız genişlik, derinlik ve yükseklik vermiştik. Ve bunları kodlamıştık. G genişliği, D derinliği, Y yüksekliği, K da malzememizin kalınlığı belirtiyordu. Şimdi bu kısma geldiğimizde genişliğe çift tıkladığımızda dört yüz elli milimetreyi altı yüz milimetre dediğimizde veya bin iki yüz milimetre dediğimizde derinliği altı yüz milimetre veya yüksekliği dokuz yüz milimetre dediğimizde istediğimiz gibi mobilyamızın tasarımını değiştirebiliriz. Bakın biraz evvel komodin olabilecek dolabımızın gövdesi şu anda şifonyer olabilecek bir dolabın gövdesine dönüştü. Veya yüksekliği daha fazla yaptığımızda bakın artık bir gardıropta çizebiliriz. Yine ürün ağacımızda baza yüksekliğini elli milimetre vermiştik. Buradan bu yüksekliğimizi değiştirerek bazamızı istediğimiz yüksekliğe getirebiliriz. İşte Topsolid'de parametrik dediğimiz olay bu. Ölçüleri değiştirmek suretiyle dolabımızı istediğimiz hale getirebiliriz. İlk çizimimize dönecek olursak dört yüz elli milimetre genişlik, dört yüz elli milimetre derinlik, altı yüz milimetre yükseklik. Topsolid'i diğer programlardan ayıran en büyük özelliği wood araç çubuğundan sonra bu parametrik oluşudur.